Bismillahirrahmanirrahim. Mesnevi Şerif dersimiz biliyorsunuz tabii bayağı oldu sohbete ara verdi biz ama burada Mesnevi Şerif dersimizden inşallah sohbet yapmaya azmeylemiştik. Orada da Şah ile cariye hikayesi var, oraya gelmiştik. Şah dediğimiz o zamanın bir yöneticisi. Tabii misallerle Mevlana Hazretleri kalbimizi yetiştiriyor. Yoğuruyor yani mübarek. Hepsi örnek ama aslen mesele bizim ruhumuz. Şah bir cariyeye aşık oldu, çok güzel idi. Para buldu, onu satın aldı, tam satın aldı, cariye hasta oldu. Tam orada kalmıştı dersimiz. Oradan devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şah tabiban cem'u kert ez çapurast, güft cani her du derdesti şomast. Artık diyor ki biçare kaldı. Para var, her şey var. Bizim de karşımıza çok çıkmıyor mu böyle şeyler? Para var, her şey var ama şifa Allah'tan. Doktorları gezdiriyor, gezdiriyor, gezdiriyor ama bir çare yok. Hatta çokları biliyor musunuz? Parası olduğu için belki de ölmeyecek hastaları öldürüyorlar. Olur olmaz doktorlara götürüyorlar değil mi? Normalde yani para bütün kapıları açar diye insanların sözü var. Para olmasa belki o doktora götürmeyecek, doktorun yanlış hamlesine maruz kalmayacak. Çok var mesele böyle yani. Götürüyor mesela devlet hastanesine, oradaki hekim diyor ki ameliyat olsa da olur olmasa da olur. Özele götürüyor, yapalım yapalım diyor. Parayı alacak ya özel. Bunun da parası var, veriyor. Yaptıralım diye sedyede kalıyor. Velhasıl şah, evet mal var, mülk var, her şey var ama sevdiği hasta oldu, şifa onda yok. Dedi ki, bütün tabipleri, doktorları topladı. Onlara dedi ki, cani herdu, İkimizin canı da derdest şuma, sizin ellerinizdedir. Bıraktık size, teslim olduk artık. Bize yardım edecek olan sizlersiniz. Burada şimdi tabii bir ibretlik ders var bize. Zora düşersin, sıkıntıya düşersin. Cariyeden murat neydi? Ruh demiştik, değil mi? Ruhunu, kalbini olur olmaz insana teslim edemezsin. Önüne gelene teslim edemezsin. Ruh dediğin sırrı çözülememiş, bilenlere de anlatmaya izin verilmemiş bir latifedir. O ruhu bilene götüreceksin. Ruhunu terbiye etmişe götüreceksin. Sıkıntıya düştün diye hemen önüne buyur edene gitmeyeceksin yani. Bir zata gideceksin ki söz söylediği zaman kalbin ayağa kalkar, dirilir. Bütün şüphe bulutlarını dağıtır. Bu yolda dedik ya, şüphe yok. Şeksiz şüphesiz ayakları sabit basacaksın. Rabbimiz öyle buyurdu.
Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah size yardım eder. Allah'ın yardımının alameti nedir? وَيُثَبِّتْ أَقْدَامَكُمْ. Sapa sağlam basarsın ayağını. Onun için hiçbir Allah ehlini göremezsin ki şüpheyle hareket etsin, tedirginle hareket etsin. Hayır. Sapa sağlam basar ayağını. Şeyhimiz Nazım Kıbrisi Hazretlerini bir düşünün. Bir söz söyler, o söz bir ömür yeter sana yani. Öyle sağlam çakar onu senin kalbine. Mübareklerin konuşması kalbin sağlamlığını gösteriyor. Onun için kalbin hasta oldu, bir sıkıntı duydun. Her önüne gelene gidemezsin. İşi bilmeyene kalbi teslim edemezsin. Bu tarzda seni çağıranlar çok olur. İşi bilmeyip de bildim gösterenler çok olur. Bu iş öyle gitmez. Devamı menkıbenin bize bunu öğretecek.